Dış gebelik tedavisinde kullandığımız laparoskopik cerrahinin avantajları aslında genel laparoskopinin avantajları ile aynıdır. Yani dolayısıyla hastanın vücudunda küçük bir takım delikler dışında herhangi bir iz kalmamış oluyor. Büyük bir kesi izi kalmamış oluyor. Bu tabii önemli bir kozmetik avantaj. Onun dışında laparoskopinin büyütme etkisinden faydalandığımız için dış gebeliğin yerleşmiş olduğu tüpü çok daha iyi görebiliyor ve tüpü koruyacak yaklaşımları çok daha iyi uygulayabiliyoruz. Yine hasta bu operasyondan sonra hemen ertesi gün hastaneden taburcu olabiliyor ve böylelikle konforundan da yararlanmış oluyor. Bir an önce de normal kendi hayatına dönmüş oluyor. Tabii laparoskopik cerrahiler açık cerrahilerle kıyaslandığında ameliyat sonrasında yapışıklık ihtimalleri daha az olduğu için daha sonraki hayatında hastanın yapışıklıkları daha az olacağından dış gebelik ihtimali de azalmış oluyor. Çünkü bu yapışıklıklar da tüpün hareketini bozarak dış gebeliğe sebep olabiliyor. Dolayısıyla laparoskopik cerrahide açık cerrahiye kıyasla yapışıklıklar daha az olduğu için daha sonraki yaşamında dış gebelik veya ektopik gebelik ihtimali de azalmış oluyor. Bunlar laparoskopinin dış gebelikteki çok önemli avantajları.